Selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz Yaren Namı Deniz Kızı. Yanımda Ebru Kuşum.
Ben, Ebru. Yine ben, yine ben, yine ben.
<laughs> Arkada drone'unu uçuran bir bey. <laughs> Hop.
Anası.
Hello. Ne haber tatlım? İyi misin?
İyi. Sen nasılsın canım?
İyi. Planda dağa çıkmak vardı ama sokaklara kadar trafik diyecektim ya. İnsan kuyruğu olduğu için insan trafiği. O yüzden buraya geldik. Zeyniler'deyiz.
İki çıkmadık Uludağ'da yiyecek içecek çok pahalıymış. Artık 5000 lira harcardık. <laughs> Allah'a şükür.
O sırada yanımıza sandviç yapmamız dışında hiçbir problem yok. Neredeyiz?
Cumalıkızık. Burada çok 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 güzel anılar varmış ki. Çok eski evler varmış. Köy evi değil mi?
Bursa evi işte. Tarihi.
Eski, evet, eski şeyler varmış. Göreceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Ne kadar süredir var falan?
Tamam, bana anlat. Göbek kaplumbağa bana.
Kaç yüzyıllık buradaki evler?
700 yıllıkmış, annem öyle dedi.
Ben anlarım, onun gözünden anlarım.
Bakayım. 700.
Bütün kapılarda yazıyor zaten.
Çaktırma.
Osmanlılar gelmişler burada, anlatsana.
Evet, burası çok eski bir yer. Tarihi evler varmış.
Bir iş ver, biz anlatalım.
Sen bize brief ver.
Brief.
Bazen bana da arabada tutukluk geliyor. Bu gacı da işte ne yapacak?
Bazı da kameranın karşısında.
Kamerayı görünce bu gacı da susuyor.
Evet.
Osmanlı döneminde
Kızık boyları.
Kızık boyları. Evet. Anne hadi söyle şu cümleyi de kurtulalım.
Yani ilk buraya yerleşmişler.
Evet.
Ondan sonra
<laughs> Yaklaştırma, zor anlatıyor zaten.
Ses gelmezse belki de çok hışır hışır su sesi var ya o yüzden.
Gelir gelir.
o kadar.
İlk buraya yerleştikleri için burasının ismi Cumalıkızık olmuş.
Evet.
Başka bir şey var mıydı? Tamam peki.
Bu kadar.
İlk, yani bu iki rivayetten oluşuyor. Biri şeyden geliyor, Kızık boyundan geliyor. Diğeri de Uludağ'ın eteğinde olduğu için, eteğine kısıldığı için kısık şeklindeymiş, kızığa dönüştürmüşler. İki rivayeti varmış buranın. Çok çok fazla güzel şey var.
Burada ilk cuma namazı burada kılınmış.
Çok tarihi.
O yüzden Cumalıkızık denmiş.
Evet.
Evet.
Şimdi burası Bursa fethedildikten sonra ilk cuma namazı okunmuş. O yüzden Cumalıkızık deniyormuş. Yani birleştirmişler ismi. Çok da o zamana dayanan eşyalar var burada. Daktilolar var, buhardanlıklar var, kavuklar falan var.
Dikiş makinesi var. Ütü.
O dönemlerde kullanılan şeyler bu köyde artık günümüze kadar gelmiş yani.
Kapı anahtarı, anahtarlar, kilitler var.
Gelebilmiş olan şeyler var. Bak aydınlatma aleti.
Beşiğinizi bulmuşsunuz. Hadi çocuk da gelmiş.
Bir de çoğu sokak.
Yani bizim gerçekten şansımız mı diyeyim, ne diyeyim. Biz aslında şu Abdal Fırını'na geldik. Çok meşhur diye. Ama pazar günleri kapalıymış ve buradaki böyle bir kuyruk var. Ta nerelere gidiyor.
Yiyemedim.
Başka bir yere gideceğiz.
Güzel şok olmuyor mu? Evet, güzel şok olmuyor.
<laughs>
Sor bu ne?
Doktor bu ne?
Biraz
Evet, Varan 2
yanında odun falan var.
İnanç Fırını'na geldik.
Heh.
Boşnak böreği yiyorum, kıymalı.
Evet. Neredesiniz şu an?
Bosna'da.
Bosna'da değil.
Hafta sonu Bosna'ya geldim.
Ey Allah'ım yarabbim.
Boşnak böreği yemek için. Bosna Hersek'in İnanç fırın
Bursa köyünde.
<laughs> Bursa.
İnanç fırın bulduk orada.
Herkesin kafası karıştı ama olsun neyse.
Neyse Bursa'dayız.
Burada tanrı pide. Şey pide dedim ya. Tanrı simit. Boşnak böreği.
Çayını sıçtım bana göre.
Onları ben yapmadım. Simge kulakların çınlıyor mu?
Şeyi Vallahi.
Şimdi Tezveren Hazretlerine geldik. Tezveren Dede. Burada dilek diliyormuşsun. Kabul olursa gelip şeker dağıtıyormuşsun gibi bir şeysi var.
Ben de dilek dilemeye geldim.
Tezveren Hazretleri. Şöyle çekeyim. Hadi bakalım.
Sonunda tahinli pide kavuşan bir ikili. Gerçekten sonunda.
Bosna'nın yan komşusu Makedonya'dayız.
Bursa.
Tahinli pide aldık. Hem de tahinli Bursa tahinli pidesi.
Bunlar çok iddialılarmış.
Tahinli.
Üçüncü kuşakmış bu çocuk.
Tahinli değil mi?
4.
Dört mü dedi?
Evet.
Dördüncü kuşak.
Dördüncü kuşakmış bu çocuk. Dedi ki sosyal medyada aktifiz dedi.
Aa,
Öbürü full şeker ya.
daha şekersiz mi demek?
Hı.
Niye daha şekersiz?
İnanç fırındaki sen şeyi gördün mü? Yapılışını gördün mü?
Yapılışını görmedin mi?
Hayır.
Adam bir tanesine böyle iki avuç falan şeker atıyor üstüne.
Oha.
Beğendin mi? Ha, ben yiyeceğim. Onu ısıtıp yiyeceksin biraz da. Az hafif mikrodalgada.
Evet.
Nasıl değil mi?
Hı. Isıtıp değil.
Şimdi tahinli pide aldınız. Tahinli simitiniz var.
Her şey tahinli.
Tahinli kurabiyeniz var. <laughs> Şeyiniz var.
Arabayı biz burada bırakalım.
Ne?
<laughs> Evet.
Bir de ne vardı? Tostunuz var.
Hı. Güzelmiş.
Bence. Ve dönüş yolu. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşçakalın.